Deep Humor. Var mı yeni video Deep Humor? Var. Bunların hiçbirini izlemedim ben. Bunların hiçbirini izlemedim. Enflasyon kaosu. Belki de komünisttir, bilemem. Karmara, bunların hiçbirini izlemedik. Ya ben izlemedim daha doğrusu.
Teyze nasılsın?
Gas fee ödedik ya. Girdi girdi. Gas fee girdi arkadaşlar.
Nerelerdesin ya?
Şimdi konuşturma beni amına koydum çatla.
Küfürbaz teyzeyi tanıyor musunuz?
Ben bir videoda seyrettim.
Videoda seyretmiş bak.
Oğlum küfürbaz teyze kim lan?
Ünlüsün teyze.
Amına koydum çat topları sizi ya.
Aa bu şey mi? Sikerim belediye başkanı diyen teyze mi bu?
There it is!
Aa. Dur, biri galiba link attı bana.
Aa, beni hatırladın mı?
Evet hatırladım. O koca gövdende bir delik açmıştım, öyle değil mi?
Beni bir süre oyaladın. Ama lazerle beslendim. Şimdi binlerce gezegeni yok edebilirim.
Mega XLR.
Bil bakalım nereden başlayacağım.
Şey, bilmem ki. Annenin evinde mi?
Ananı satayım, ne diyor? Küfürbaz teyze zamanı arkadaşlar. Küfürbaz teyzeler atışması 65 yaş ve üstü.
Teyze, euro, dolar nasıl durumlar?
Vallahi pahalı ama alan altın almayan bekar kalsın.
Sen aldın mı, euro aldın mı?
Hiç almadım.
Neden?
Hiç uğraşamam onunla.
Sende vardı.
Pahalı onun için.
Sende vardı.
Yok olsa var derim. Yalanı hiç sevmem. Yalan konuşanı da sevmem.
Dolar var mı? Dolar var mı? Dolar var mı?
Hiçbir şey yok. Ne dolar ne euro ne büro.
Eyvah eyvah.
Hiçbir şey yok Allah'cığım. 95 yaşındayım anasını satayım. Bir yerimde bir şikayetim
Maşallah.
95 yaşında mı? Ben 95 yaşında yüksek ihtimalle yani.
yok. Boyum küçük göstermiyor.
Aman ana. Vallahi dünyanın anasını satmışsın. Ne güzel gülüyorsun ya.
Ama anacığını satmayan babacığı bekar kalır. Yazık günah girerim.
Vallahi
Abi açayım sen rakıcık bir teyzem be.
süpersin ya.
Aa.
<laughs> Adım komik teyze
Ne kadar mutlu lan.
Teyze, teyze.
kaldı zaten. <laughs> Söyle bir kulağım sende.
Sen çok tatlısın ya. Vallahi bak.
Vay, tatlı olmasın böyle millet sever mi beni?
Benim babaannem ol ya sen.
<laughs>
Sonra artı ikinci seviye bir ibise dönüşmüş. Hoş geldin. Aa, benim söylediklerimi önceden tahmin etmiş lan bu adam.
Ol.
Vallahi bak ya.
Herkes gelsin anasını, babaannem olsun, anneannem olsun.
Anneanne olsun değil mi?
Olsun, boyum küçük göstermiyor, yaş yazım var.
Senin torunlar. 95 yaşındayım teyze.
Ben 40'ı görürüm yeter derim ya.
Evet, boyum küçük göstermiyor.
Maşallah ya.
Yürürüm anasını satayım, hiç araba etmem. Bir kadın geliyor arkamdan, gençecik, mübarek kadın.
Oo.
Geliyor, o da beni tanımıyor, ben de onu tanımıyorum.
Yürüyemiyor.
Şimdi kendi kendine çok yoruldum, ben de böyle yaptım. Ayaklarını kucağına al öyle git. Öyle olur mu teyze dedi. Dedim denemesi bedava ama anacı oturursun gidersin kurbağa dışı duyur dışı.
Küfür etmiyor.
Söverim de. <laughs> Kadar bir kere dargın durmadı, bir kere karşı gelmediler.
Güler yüz tatlı dil yılanı deliğinden bile çıkarır.
Sana kim karşı gelir ya?
<laughs> Söverim de. <laughs> Söverim de çok. Amına koydum pıttıkları. Telefonu çekmeye kalmadı amına koyayım. Çekin gitsin. Ama çok rahatlıyorum. Sövdüğüm zaman sinirim geçiyor erkeklere. Dur amına koydum 9 aylık çıkmadın mı dinle. <laughs> Kadına da gülüyor amları kalkacak orada.
<gasps> Aynı Twitch chat'i gibi lan. Oğlum Twitch chat'i gibi kadın ha. Vallahi billahi. Birebir Twitch chat'i bu. Açayım rakıcık be teyzeme be. Aa, teyzeme bak. Abo.
Bir gün.